Doktor oğulları Aydın'da yaşayan 80 yaşlarındaki anne ve babasına ulaşamadı. Evlerine gittiğinde ise korkunç manzarayla karşılaştı. Her ikisi de bıçaklanarak öldürülmüştü. Hemen göze çarpan iki katlı evde bulunan boş altın keseleriydi. Polis çifte cinayeti aydınlatmak için incelemelerini sürdürüyor.
80 yaşındaki çift evde ölü bulundu. Yapılan aramalarda polisin ilk dikkatini çeken boş altın keseleriydi. Aydın Efeler'de 80 yaşındaki Turgut Nuran Çakaloğlu çiftinden oğulları bir süredir haber alamıyordu. Doktor olan Ahmet Çakaloğlu anne babasının evine gitti. Kapıyı açınca karşılaştığı manzarayla şoka girdi. Polis ve sağlık ekibi geldi. 80 yaşındaki çiftin hayatını kaybettiği belirlendi. Vücutlarında bıçak kesikleri vardı. Talihsiz çiftin naaşları savcı incelemesinin ardından otopsi için hastaneye kaldırıldı. Polis ekibi dubleks evde yaptıkları aramalarda boş altın keseleri buldu. Komşuların da ifadesi alındı. Bazıları gece evden kavga sesi geldiğini duyduklarını iddia etti.
Kendi halinde bir çiftti. Yani çok üzgünüz durumdan, inanamıyoruz yani nasıl olduğunu. Bir an önce failler bulunsun.
Polis her ihtimali araştırıyor. Bölgedeki kameralarda incelemeye alındı. Yaşlı çiftin naaşları toprağa verilmek üzere ailelerine teslim edildi.